Bütün dünyada deliler gibi doğalgaz ve petrol fiyatları uçuşa geçmiş durumda ama isterseniz bir Rusya'nın yaşadıklarına da bakalım ekonomik anlamda, sonra devam edelim. En çok biz ve Rusya yıkıldı demiştim ekonomik anlamda şu son 24 saatte. 1 dolar kaç ruble oldu? Dün 76-77 rublelerdeydi. 85 ruble oldu. 90'ı görüp geri çekilmiş. 1 dolar 85 ruble. RTS, Moskova borsasının endeksi. Ya böyle bir düşüş ben duymadım. Yüzde eksi 39. Bir ara yüzde eksi 50 olmuş. Bir parça toplamış %10 kadar. Eksi %39. Onlar da aslında işlemleri durdurmuşlar ama kan kaybı bu kadar devam etmiş. Ne kadar kaybetti Rus şirketleri? Bugünkü kayıp 150 milyar dolarlık bir değer. Paraya bakın. 150 milyar dolar. CDS anlatmıştım. Ülke risk primi. Size birisi kredi vereceği zaman, dışarıdan borç alacağı zaman, vereceği zaman o parayı sigortalıyor. Onun bir risk primi var. Sigortacıya parasını ödüyorsunuz, öyle düşünün. Rus CDS'leri uçtu. 250-300'lerdeydi. Harekatla birlikte 750 puana çıktı. Bizi bile geçtiler yani. Onu söyleyeyim. Ve enerji fiyatları. Hanımefendiler, beyefendiler, hazırlıklı olunuz. Ekrana da sağ olsunlar benim yazdığım başlık geldi. Akaryakıta Türkiye'de artık birer lira, birer lira zam gelecek. Litre başına bu kadar yüksek. Bir varil petrol yıllar yıllar sonra bugün 105 doları gördü. Bir varil petrol 105 dolar. Cumartesi günü sektör kaynaklarına bakarsanız, Türkiye için söylüyorum. Cumartesi günü benzine, salı günü dizel yakıtı, motorine litre başına 1 lira zam gelmesi bekleniyor. Ya doğalgaz işte 1000 metreküpü üzerinden hesap ediliyordu. Tarihi zirve 1200 dolarlardaydı. Çıkmış 2000 dolarlara yaklaşıyor. Doğalgaz Mart ayı kontratlarının fiyatları dünya borsasında Hollanda'da %31 artmış durumda.